Yeni tayin olduğu alayı denetleyen albay, Nizamiye'deki bankın başında nöbet tutan eri görüp neden orada nöbet tuttuğunu sormuş. "Bilmiyorum komutanım, eski komutanımızın emriyle sürekli bu bankta nöbet yazılır," diye cevap vermiş asker. Merakını yenemeyen albay bir önceki alay komutanını telefonla aramış ve sormuş. "Vallahi bilemiyorum," demiş eski komutan. "Epey önceden konulmuş bu nöbet geleneğini biz de devam ettirdik." Israrla 3 komutan geriye giderek bu nöbeti ilk koyan 80 yaşındaki emekli generale ulaşmış. "Affedersiniz efendim, ben sizin 30 yıl önce başında olduğunuz alayın yeni komutanıyım," diye kendini tanıtmış albay. Nizamiye'deki bir bahçe bankının başında nöbetçi buldum. Bu nöbeti ilk siz koydurmuşsunuz. Bu bankın özelliği hakkında bilgi lütfeder misiniz? Emekli general nasıl olur demiş. Boyası hala kurumamış mı?